Servis parça maliyeti, işletme maliyeti.
Ya onu artık söylemiyorum Yiğit ya. Onu artık söylemiyorum.
Ona da bir değinelim şöyle geçelim abi.
Ama ben sana şunu söyleyeyim bak, bmw pahalı mı? Evet abi pahalı. Az önce de onu söyledim ya sana. Pahalı mı? Pahalı abi. ktm çok mu ucuz ya da Ducati çok mu ucuz abi?
Dur, git parçası yok ki. <laughs>
Yani bir de bulabilirsen.
Yok.
bmw en azından bak ben her zaman söylüyorum. bmw pahalı mı? Pahalı. Ama abi markasının bu kadar arkasında duran bir firma da ben Türkiye'de daha görmedim. Kendim çok aşırı tecrübe etmedim ama tecrübe eden arkadaşlarımdan hep duyuyorum abi. 10 yaşındaki motorun bir şeyi bozulduğu zaman sürekli yetkili servise götürüyorsa mesela iyi niyet garantisinden değiştiriyorlar abi para almadan. Bunu hangi firma yapıyor abi şu an? Soruyorum sana.
Şimdi bunun altına yazacaklar abi insanlar haklı olarak. Ama başka yerden çıkartıyorlar o parayı diye. Fark etmez. Bir yerden bir güzellik yapıyor sana abi.
Yo abi. Katılmıyorum abi. Yani ktm sen şu an 12.90 sahibi olsan bu 100 eurodur, o 85 eurodur. Yani arada öyle KTM'i seçeyim diyebileceğim bazı bir fark yok yani. Servisi pahalı, işte yedek parçası ucuz pahalı, ona girmiyorum. Çünkü artık hepsi pahalı.
Ya genel olarak pahalı.
Pahalı abi.
Bu arada KTM'de parça var diyenler Norden videosuna baksınlar arkadaşlar. Serhat'ın bütün Türkiye'yi gezip bir tane civatayı bulamadığını orada kendi canlı kanıt olarak anlatıyor. Yani altına yazmayın KTM'de parça var diye, yok.